Sadece kuru şase ve dört tane koltuğu duruyor.
Antalya'da yedi Emin otoparkları hurdalıktan farksız. Arabaları bu hale getirenlerinse hırsızlar değil sahipleri olduğu ortaya çıktı.
Kişi bunu borcunu ödeyemeyeceğini biliyor. En son bu arabadan ne kurtarırsam bu şekilde yapanlar var.
Haciz batağına düşenler şeytanın aklına gelmeyecek bir yöntem keşfetti.
Sanayiye götürüyorlar. Sanayide bütün değerli motor aksamı, beyin, far bunların hepsini söktürüyorlar. Ondan sonra yüz on ikiyi arıyorlar. Falan yerde iki gündür şüpheli bir araç var.
Borcunu ödeyemeyenler araçların tüm değerli parçalarını söktükten sonra polise ihbar yapıyor. Sonra da ihaleye girip kendi arabalarını tekrar satın alıyor.
Aracı boş vaziyette teslim ediyorlar. İhaleye giriyorlar. Daha sonra söktüklerini takıyorlar.
Yedi Emin otoparkları tıka basa aynı uyanıklığı yapanların araçlarıyla doldu.
Bunun denetimi çok sıkı olmalı.